Herkese merhabalar. Roblox'ta çok güzel Hello Kitty'li bir oyun oynuyoruz. Bu arada Hello Kitty diye bakmayın. Aslında Hello Kitty bir kötü bir Hello Kitty olacak. Bakalım bizleri neler bekliyor. Bakın Hello Kitty'nin tipini gördünüz mü? İşte Hello Kitty aslında çok masum değil arkadaşlar.
Hello Kitty'nin ağzı.
Şimdi yabancı ile konuşun diyor.
Bu kim?
Hadi gidelim konuşalım. İşin için buradayım.
İş için.
Müzenin için o. Müzenin nerede olduğunu söyleyebilir misin? Bu saatte çalışmıyorum. Burada olman gerekmiyor. O müzede ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Buraya değil o zaman. Müze nerede? Karşımıza dedi. Nerede karşıda müze?
Gel.
Müzeye gidin diyor. Evet arkadaşlar, müzeye gideceğiz. Müzede... Ay, Hello Kitty'nin müzesi arkadaşlar. Gördünüz mü?
Evet, kocaman.
E ben bu müzede şekerler yerim. Yemekler yerim.
Bir var, bir var.
Müzeler yerim. Oo.
Çığlık ya, benim favorim o.
Hello Kitty.
Çığlık.
Oo arkadaşlar.
Spider-Man de var.
Muhteşem bir müzeye geldik. Melodi de var. Melodi mi?
Melodi
Melodi mi?
Şu siyahlı neydi İpek?
değil o. Çığlık.
Müzenin sahibi ne diyor? E? İngilizce konuşuyor arkadaşlar. Biz içeri girmek istiyoruz. Hayır. Çık, çok beğendim oyuncakları ama bir tane kedi var. Bu çok fena gözüküyor arkadaşlar.
Bu çok kişi düşünüyor, sorun etme diyor.
Hmm, Hello Kitty'ye bakın arkadaşlar.
Buna dikkatli ol diyor.
Muhteşem gibi gözüküyor. Bak, aa, bunun elinde bıçak var.
Çığlık çünkü.
Sen çığlık mı oldun?
Biri favorimde oldu.
Evet arkadaşlar, şu an ne yapıyoruz?
Kamera odasına gideceğiz çünkü bizim görevimiz güvenlikçi olmak.
Tamam, kamera odası ne tarafta?
Burası.
Dikkatli olun diyor, polisi arayın diyor bir şey olursa diyor.
Adam gösteriyor bize.
E hadi çıkalım o zaman. Yukarı mı çıkıyoruz?
Senin üstünde kan var.
Hangi Hello Kitty?
Bu.
Hangisi?
Bu.
Ha evet.
Bu mu?
Statüsü temizle.
Temizle. Temizleyelim.
Hello Kitty'leri temizleyin.
Temizledim.
Ya ben hiç bırakmıyorum.
Ya İpek, benim olduğum yere dönüp dolaşıp geliyorsun ya.
Statüsü temizle.
Yok.
Ha, şuraları temizliyoruz.
Hala benimkine geliyorsun. Bir sürü Hello Kitty var.
Onları öyle tıklıyor.
Herkes sıra sıra temizlesin lütfen. Şimdi Elif de benimkini temizledi. Neyse.
Ya ben seni ne bileyim sen.
Neyse hepiniz temizleyin arkadaşlar. Ne diyor?
İkinci odaya git diyor.
İkinci oda nerede?
Şeye git diyor, yukarı. İkinci kat.
İkinci kata çık.
Tamam, bekleyin kızlar. Yani what is this?
Ne kadar anne. İlginç.
İlginç geliyor arkadaşlar burası. Yani resim falan yerlere düşmüş. Bu nasıl bir şey? Aa, oraya mı takacağız resimleri?
Belki de bu şey buraya aittir falan diyor. Diğerini bulun diyor.
Yani yerine koyalım o zaman, bulalım yani, değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım. Burası neresiymiş?
Onu biri alsın, ben almayayım.
Bu ne be?
Al abla.
Ben aldım tuvali.
Ama senin elindeki oyuncak ne?
Ne be? O bir tıkladım bir şey çıktı. Ha, merhaba, hoş geldiniz müşteri. Ticket mi istiyorsunuz?
Bilet, al bilet almak istiyorum.
Ha, bilet istiyorsunuz. Bilet e, var mı arkadaşlar?
Ne kadar diyor şey resimde.
Ha. Muhteşem Hello Kitty. Aa, bu da şeye benziyor. Ç e? Bu şeydi.
Bayağı iyi olduğunu biliyor musun diyor.
Unuttum.
İyi lan bu.
Neyse, unuttum arkadaşlar.
Aa Elif bak,
Ne diyor?
Para yatır.
Nakit.
Aldım.
Evet, ne aldın? Hemen her şeyi alıyorsunuz ha.
Hepsini takip edelim. Şunları
Burada ne varmış? Ha, bunları alamıyormuş.
Çöp kutusunu götürün arkadaşlar. Ben aşağıdayım.
Arkadaşlar aşağıda mısınız?
Ben çöp aldım.
Ha, muz. Bu arada her yerde muzlar var. Müşteri tuzağı diyor ama onları alamıyoruz. Efendim. Çöp toplayın diyor.
Sen nereden sesler duyup da efendim diyorum ben.
Bir ses geldi sanki. Onun sesi de kısık herhalde, tam anlamıyorum. Sesini biraz açayım.
Çöpü nereye atıyor?
Çöp kutusuna.
Canım o çöp kutusunu
Dışarıda.
Dışarıdaymış.
diyorum.
Arkadaşlar bu Hello Kitty'ler canlanır mı sizce ya? Çöpleri toplayın ve Dumbırt'ya tıklayın. Bu kim?
Lan üstte
Kafamın içinde kim? Ee, niye dışarıdayız?
Biri gülüyor.
Efe, aa, Hello Kitty mi canlandı? Bakayım.
Kapı.
Alo.
Kapı açılmıyor.
Biri bizi attı mı dışarı? Arkadaşlar camdan bakıyorum ama içeride kimse yok.
Buraya gelin. Buraya gelin.
Elif ne yapıyorsun?
Buraya.
Ne var orada Elif?
Burada bir adam var.
Biri burayı grafik çizmiş diyor. Grafik çiziyor.
E biz niye dışarı atıldık?
Diyor.
Bu ne be?
Buraya ne yazdın diyor.
Şeytan mı yazdın lan?
Sil bunu diyoruz.
Sil. Yazamazsın. Burası müze. Sana diyorum.
O sadece o şeytan diyor.
Bak burada ne var bak. Burada ne var? Ha.
Senin hayatını kurtarmaya çalışıyorum diyor. Biz neden bahsediyorsun?
Neden?
Bu beni korkutuyor diyor.
Allah Allah.
O sadece çizim değil diyor. O şeytan diyor. Hello Kitty'ye söylüyor.
Hello Kitty şeytan mı?
Sonunda göreceksin diyor yakında.
Elimdeki gibi mi mesela?
Yakında göreceksin, ne bileyim ben anne.
Bakayım yerde bakalım. Şey, içeriye bakıyoruz arkadaşlar. İçeride hiçbir şey yok. Hello Kitty, Hello Kitty canlanacak arkadaşlar.
Gidiyor.
Ne yapacağız? Sergi dışarıda kaldık. Elif ne yapacağız? Melisa sen kapının önünde ne yapıyorsun?
Kapıyı açmaya çalışıyorum. Açılmıyor.
Burada bir tahta odun var. Bununla açılmıyor mu?
Grafiti temizleyeceğiz.
Bununla açılmıyor mu? Diğer oyuncuları vur. Anlamadım.
Elif ben
Hayır.
He.
aldım Elif ben.
Abla ne alaka?
Elif.
Arkadaşlar ne yapıyoruz? Grafiti temizle diyor. İçeri girebiliriz o zaman.
Ya Elif.
Hayır abla.
Aa! Ay bu kim? Elif. Saçın siyah.
Temizlediler bile.
Kapıyı açtım. Hoş geldiniz. Oo, merhaba canım. Efendim.
Ses geldi.
Bak.
Vola alsana, sen niye Hello Kitty ile gidiyorsun anne ya?
Ne?
Hello Kitty ile geziyorsun.
Merhabalar. Ay. Hello Kitty ile evet tuvale alayım.
Komik bir fotoğraf anne.
Ha. Ama kızgın, bir tanesi de kızmış. Emin misiniz?
Ben buranın e, programını izledim diyor. Ve bunu almak istiyorum diyor.
Müşteri mi gelmiş? Aa, bu Hello Kitty'ye ne olmuş?
Hello Kitty'den diyor.
Kirlenmiş bunlar.
Kork korkmuyor musun diyor. Biraz tuhaf diyor.
A- Arkadaşlar yeşil.
Yeşilden nefret ediyorum diyor. Bu yerden, bu
Onu
Evet
şehirden.
biliyoruz.
yeşil öyleydi zaten.
Öyle kirli miydi?
Değil miydi?
Ha, ben hatırlamıyorum.
Telefon kasıyor
Bu da te- bu da testere arkadaşlar. Bak testere yaptım.
Ben de hiç
Evet kızlar ne yapıyoruz?
En iyisini, en iyisini alacağım diyor. Teşekkür ederim.
Konuşuyoruz.
Müziği duyuyor musunuz?
Su püskürtücü alacakmış Isik.
Nereden? Ha
Püskürtücü.
Ana yer.
buradan.
Ses de geldi, ben anlamadım.
Camlardan.
Yukarıda cam var mı kızlar?
Evet canım.
Tamam, ben de temizleyeyim.
Ya onu bana bırakın lütfen.
Arkadaşlar elimde sprey kaldı. Bir onu yapayım bari ya.
Ya of.
Sonra da hiçbir şey yapmıyor diyorsunuz bana.
Her şeyi bitiriyorsunuz ya.
Ben yapmak istemiyorum. Bana zorla yaptırıyorsunuz. Evet, bir camı temizleyeyim ya.
Ya benim...
İki cam kaldı. Ben bıraktım iki camı.
Ta... Tamam ben de yap.
Ben yukarıdaki camın bir tanesini temizledim arkadaşlar.
Ben de yapayım. İlk
Tamam, bitti mi göre? Aa, kan izi, ayak izi. Bir dam.
Oraya hayvan mı girdi diyoruz.
Aa, hayvan ayak izine.
Kameralardan kontrol et dedik.
He, o zaman şey direkt kamera odasına gideceğiz arkadaşlar. Kamera odasına gidelim bakalım. Hello Kitty. Hello Kitty. Biz ne zaman buraya geldik? Hello Kitty var ya, sen var ya Hello Kitty. Kit kit Hello Kitty. Evet arkadaşlar, şimdi kamera odasına gidiyoruz. Kamera odasında bakalım bu ayak izi giren kim? Kapıyı.
Niye açılmıyor? <laughs> İkimiz aynı anda bastık bir türlü.
Kapıyı. Kapıyı açtınız mı? Kameraya geçelim. Bantları geri çevir. Geri çevirdiniz mi bantları?
Çeviriyoruz.
Çevirelim. Evet arkadaşlar.
Aa.
Ne oldu? Ha. Bu kim lan? Aa! Hello'ya bak. Hello. <laughs> Hello güldü arkadaşlar.
O neydi öyle?
Hello Kitty olmuş. Piti. Hello Piti diyelim arkadaşlar. Seni düşünüyorum. Ha, sen ne düşünüyorsun? Gelemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şundan çok şüpheleniyorum. Şu var ya şu.
Ee, Para vereceğiz şimdi.
Neyse. Bu da öyle.
Pardon. Evet aldım.
Nakit aldık. Evet kızlar. Az önceki neydi kamerada izlediğimiz ya? Çok korktum.
Çanta almışlar yukarı.
Ay, muhteşem biriydi. Hello Kitty'nin <laughs> Hello Kitty'nin muhteşemi.
Muhteşem biri mi?
Evet, ne oluyor?
Hediye bakıyorum şu an.
Kim bakıyor? Ha, müşteri mi?
Aa, ne kadar güzel kulaklıklar.
Hala çıkmamış mı müşteri? Ay, gözümün içine girdim. Evet, şimdi ne olacak? Evet. Evet. Kızlar, iyi misiniz? Hello Kitty, ses yok. Gürültü yok. Bu ne? Merhaba canım, konuş.
Sahibiyle buranın sahibi.
Ha, merhaba. Müzenin sahibiyim. Evet.
Her şeyi iyi mi, okey miydi?
Yerinde mi? Evet. Bir sıkıntımız yok.
Bugün her şeyi iyi gördüm diyor. Değil mi diyor.
Biz görmedik, of course.
Biz de evet tabii diyoruz. Ama yorulduk.
Hayır ama ne olur.
Ya.
Niye yalan söylüyoruz?
Bayağı yorulduk diyoruz. Bugünlük bitti mi işimiz diyoruz.
Ya açın kapıyı.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet, bugünlük vardiyan bitti diyoruz. Müzeyi kapat diyor. Ben konuşurken çeviriyorum, sen daha ne istiyorsun?
Ama bir şey söyleyeceğim. Neden iyi geçti diyorsun?
İpek ben demiyorum, okuyorum.
Ya anne.
Diyorum ki ama bundan önce diyorum. Bana müzenin ki şeyini verir misin, anahtarını diyorum.
Tamam, ver anahtarı.
Kapıyı üstüme kapattık herkes.
Aynı anda konuşmayın, çevireyim.
I can help. Ne diyor? I can help.
Yardım ederim diyorum.
Edelim hadi, ne yapalım? Ne istiyorsun müze?
Ana- dışarıda bu arada anahtar.
Hadi gidelim.
Hayır. Kırmızı bir şey geliyor.
Kimden geldi?
Orayı kontrol etmeli miyim diyorum.
Hangisini?
Orada bir kırmızı bir şey var.
Yok.
Belki de sadece benim aklımdadır diyorum ama anahtara ihtiyacım var diyorum.
Kamera odasında mı?
Evet.
Ha, var. Kimin gözüme giren? Arkadaşlar ya.
Of. Güvenlik kapısını gör.
Of, ne oldu? Oo, merhaba canım. Yok kimse.
Kim diye bağırdınız?
Anahtarı aşağı götürdüm.
Ay merhaba canım. Sen de kendini bir Hello Kitty zannetme. Ee, burada silah mı var?
Sıkıştırdınız beni ya.
Arkadaşlar burada bir şey yok mu? Aa, bahane var.
Ne oluyor?
Bir şey yok ki.
Anlamadım ki.
Hello Kitty bana jumpscare attı. Burada kaldım. Ha.
Ya arkadaşım bu adam da gece iki. Gece birde miydik biz? Ha gece bir. Hep gecelerde oynuyoruz biz. Niye böyle oynuyoruz?
Bu kim lan?
Aa, merhaba. Müzeye tekrar mı gidiyoruz?
Ya çünkü biz oraya çalışıyoruz ya.
Evet.
Ha biz çalışıyoruz.
Gece bekçisi gibi düşün.
Ha, müze de çok büyük ya. Arkadaşlar tekrar gidiyoruz.
Çok yavaş yürüyor.
Ne oldu?
Yürüyüş yürüyüş.
Ha, ses mi duydunuz diyecektim.
Gene kirlenmiş bak, kesin buraları temizleyeceğim.
Cam kırılmış.
Açın.
Açın. Selamünaleyküm. Ne diyorsun? Good evening.
Selam, iyi akşamlar diyor.
Ha.
İyiyim diyor.
Fight biz de iyiyiz işte.
Bir şey oldu mu diyoruz.
Aslında olmuştu. Yani.
Ola diyor. Diyor ki hayır, e, endişelecek bir şey yok diyor.
Hmm.
Sadece bilmen gereken bir sadece e, müzenin kataloğundaki şeyleri, isimleri ve seri numaralarını bilmen gerekiyor diyor.
Güzel. Hmm.
No problem.
Oo.
Bize sorun yok patron diyoruz. E, unut bunu diyoruz. Yani endişelenme tarzında.
Ha, sen üzülme patron, biz hallederiz. Hello Kitty'yi de.
Diyoruz ama bu müzede sadece e, bu iş mi var diyoruz.
He. Hello Kitty.
Başka olacak başka bir şey var mı dedik. Oldu, yani olacak bir şey var mı dedik.
Hı hı.
Bundan sonra konuşuyoruz diyor. Benim karım bekliyor diyor. Bay bay diyor.
Ay, bizim de anamız bekliyor.
Biliyorsun yalan söylüyor. Her şeyi biliyor.
He, sen aslında bu oyunu bize oynayan sensin. Sen Hello Kitty'sin.
Ki biliyor musun?
Takip edelim.
Takip edemiyoruz. Birden kayboluyor zaten.
Bu müzede olan seri numaraları.
Tamam alalım. Bunu ben alıyorum. Yanımda kim duruyor?
Yeşili ben alıyorum.
Beyazı ben alıyorum. Biri duruyor orada.
Başka bir sürü Hello Kitty var. Aynı yere gidiyorsunuz ya.
Çığlığı alıyorum.
Ben çığlığı alacağım.
Çığlığı ben alıyorum. Peki çık git başkası.
Ben alıyorum.
Peki ben sana önce geldim.
Ne fark ediyor çığlık? Hello Kitty sonuçta hepsi.
E zaten
E zaten. üç üç tane toplamışız arkadaşlar.
Ben aldım.
dört oldu.
Ben aldım. Ben aldım.
Spider-Man bende.
dört oldu.
Tamam.
beş oldu. Son Elif'in sayesinde bitti. Ne yapıyoruz şimdi kızlar? Yukarı mı çıkıyoruz? Aşağı mı iniyoruz? Tırtılıyor muyuz?
Ya.
Kim kim? Merhaba canım. Zenci. Sen.
İyi akşamlar.
Buyurun.
Kartı almak istiyorum.
Buyurun buyurun. Ben yardımcı olurum.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Buyurun geçiriyorum kasaya. Kızlar önünü kestiniz adamın.
Hello Kitty.
Evet.
E, burasının bir kedi müzesi olduğunu düşünüyordum ama yine de Hello Kitty de bir kedidir diyor.
Kedi. Evet İpek Elif İpek önünden çıkar mısın?
Hayır.
Arkadaşlar.
Ben şu an burada bekliyorum. İpek de tam önümde durdu. Yani ısrarla çık dememe rağmen orada duruyor.
<laughs> Evet bu arada.
Yani şurada gözetim altında bekliyorum yani bu arada. E, müşteri gitti mi kızlar? Gidiyor.
Baktı baktı gitti.
Tamam, hoşça kal. İyi günler. Evet kızlar, müzemizde nasılsınız? Mutlu muyuz?
Çok mutlu.
Mutlu musunuz kızlar?
Garip şeyler olacak gibi.
Garip şeyler oluyor zaten.
Zaten mi?
Zaten oldu. Ama hiç kimse bir şey yapmıyor. Polis imdat yüz on iki aramıyor muyuz? Aramıyoruz.
Ee? Aa, bu kapı açıldı.
Eysi merhaba. Hoş geldin. Gözümün içine girdin. Konuşalım. Are you speak English?
Ee, Hello Kitty şeyleri satıyor musunuz diyor.
Kör müsün? Hello Kitty dükkanı burası.
Bir tane odama almak istiyorum. Ne kadar diyor.
Tamam. otuz beş bin.
Hepsini satıyoruz diyor.
Evet.
Sadece bir milyon dolar diyor.
Oo.
Hangisine bakmak ister? Bakmak ister misin diyoruz.
Yani bir milyon dolar. Hiç ucuz.
Gelip duruyor ya. Başka
Bakalım gelecek mi gene? Kapıyı aç. Açayım mı? Hayır. Ne diyor?
İkinci kata gidin diyor.
Neden? Ne var ki orada? Hadi gidelim. Seni düşünüyorum.
Bu tanıdık geliyor diyor.
Hayır, sen ne düşünüyorsun?
Bunu bir yerde bulmuş. Bunu, bunu bir yerde şey yapabilirim diyor. Koyabilirim diyor.
Ne oldu? Ne buldunuz? Hello Kitty.
Oraya koyacağız. Anne koy.
Alalım. Ben mi alayım?
ben koyacağım.
Hı hı.
Aldım.
Annem koysun bir kere de yani hiçbir şey yapmıyor.
Burası dolu.
Diğer taraf zaten.
Hı. Selamünaleyküm.
Pek koydu. Müzik çalıyor.
Nereden? Ah.
Annabelle gibi.
Annabelle geldi.
Hayır, sınıfın müziği.
Hayır.
Merhaba.
Aşağıda bir kamyon geliyor.
Aa.
Kamyoncu.
Dondurmacı.
Dondurmacı geldi.
Ben yemeyeceğim.
Teşekkürler, teşekkürler. Merhaba, hoş geldiniz dondurmacı.
Bu saatte bir dondurmacı mı diyoruz?
Dondurmaya dondurma dondurma istiyorum.
Bir tane alsam ne olur diyor.
Konuşacağım ben. Bayan Ice Cream. Evet, ne diyor?
Kimse yok diyor. Ama dondurma istiyorum diyor.
Aa, o ne biçim laf?
Bizimki.
E bu arabanın nasıl kim kullandı?
Bence Hello Kitty.
Hello Kitty.
Dondurmacı bir değişik bir ses diyor ki gerçekten dondurma mı istiyorsun diyor. Ee, senin için e, kırmızı bir şey e, hazırlayabilirim diyor.
Evet.
Ne düşünüyorsun diyor.
Kırmızı mı? Kırmızı?
Kırmızıcı bir şey. Biz diyoruz ki dalga mı geçiyorsun, kendini göster, anlamadım bunu diyor.
Ay. Yani sen bir kendini göster bize, bir görelim seni. Ay merhaba canım.
Dedim işte Hello Kitty.
Kendini gösterdin.
Aha.
Ne oldu? İç içe girdik. Ne oldu?
Kameraları kontrol et.
Kimi kontrol ediyorum?
Kamera.
Ha, kamera. Kendini göster. Silah gördüm orada yerde.
O paralı.
Hmm. Tarıyor muyduk onu? Efendim. Evet.
Ay sıkıştım.
Sıkışma. Ne oldu?
Anneme jumpscare bile gelmedi.
Fotoğraf makinesi. Bana gelmedi jumpscare.
Dur ben bakacağım.
Fotoğraf makinesi mi aldınız? Arkadaşlar kim?
Ne oluyor?
Aa, bu kim? Aa!
Şey izliyoruz ben.
Bizim adam.
Bir tane müşteri.
Hayır biz...
Yo, kamerada duruyor.
Ne?
Biri binanın önünde duruyor.
Burası kim? Hepimiz iç içe girdik.
Ha, dondurma. Dondurma verecekti.
Aa, hepsi benden önce aşağıymış.
Niye kaç? Neden kaçtın diyoruz. Diyor ki üzgünüm, e, tuhaf bir e, şey, tuhaf şeyler oldu diyoruz.
Evet. Bu dondurmacı bu muymuş? Efendim?
E, benim abim burada çalışıyordu diyor. Her gün diyor. Her gün her gün tuhaf şeyler yaşıyordu diyor. Şimdi, şimdi hastanede diyor. Dikkat et diyor. Burada bir şey olmuştu diyor. Biz diyoruz ki abine ne oldu? Nasıl hissediyor? Ne gördü diyoruz.
Elif acayip çevirisine.
O da diyor ki bilmiyorum diyor.
Hı hı.
Ee, <laughs> e, Paris tarzı bir şey olmuştur diyor. Umarım e, umarım yardımcı olabilirim ama bir şey yapamazsam üzgünüm diyor.
İngilizcesi iyi. <laughs> Teşekkürler.
Ya yine iç
İç içe girdiğimiz zaman ben donuyorum arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapıyoruz? İkinci görevimiz ne?
Gene müşteri gelecek.
Ama böyle olmaz ki. Çok fazla gözükmüyor. Merhaba canım. Müşteri misin sen? Yoksa patron mu?
değil mi?
Konuşalım.
Hayır, müşteri.
Merhaba. Müşteriyim.
Ee,
Hı, mas kasaya geçeyim.
I'm just
Ne istiyor bu müşteri Elif?
Ne biçim davranıyorsunuz diyor. Ben içeri girdim sadece bana bakıyorsunuz diyor.
Ne yapacaktık?
Yani diyorum ki o telefon kasıyor.
Ha.
I'm just e, sadece kafam karışık diyorum.
Evet. You wonderful. Hı hı.
E, nasıl yardımcı olabilirim? Öncelikle diyor müze e, müze things things yani müze şey nasıl desem karışık tarzı bir şey diyoruz.
Ha. Müzeyi dolaşın.
Diyoruz ki e,
Ha.
He.
elimden bir şey tarzı gelmez bir şey diyor işte.
Bir şeyler.
Yapamam diyor. Bizim işimiz yani.
Ben de kitap oynayacağım.
Ha. Tamam, parayı yatır diyelim. Yatırdık. Tamam, şimdi gidin dolaşın beyefendi ama lütfen dikkat edin müzelerimize. Bunlar Hello Kitty'ler. Arkadaşlarıyla birlikte. Sen ne yapıyorsun bakayım burada sen? Hı? Seni çakal seni. Hadi bir de o tarafa gidiyor. Gidelim. İçinden geçeyim. Bakayım tipine.
Bu müş- buraya gelen tek müşteri yaklaşık beş adım ileri beş adım sola ve iki bir yani.
Bir de o tarafa gidiyorsun tekrar. İyi günler, tekrar bekleriz. Kapıyı yavaş kapat. Ayı. Açayım bakayım. Burada birileri var mı? Hı? Hmm. Seni düşünüyorum.
Dinlenmem lazım ama öncelikle müzeyi temizlemeliyim diyor.
Hadi temizleyelim. Nasıl yapacağız? Kapıyı açık bıraktım bilerekten.
Bak gel.
Çok. Merhaba müşterim.
Müzenin sahibi neden cevap vermiyorsun?
Oo, sana ne? Tembellik yapıyoruz. Görmüyor musun?
Biz diyoruz ki aramadın ki. Belki telefon bozulmuştur ya da kam- bozulmuştur kameralar gibi diyoruz.
Yalancı. Evet.
Sonra müze sahibi onlar gayet iyi çalışıyor. Ee, şeyini bitirebilirsin, vardiyanı bitirebilirsin diyor.
Hmm. Hello Kitty seni Hello Kitty.
Vardiyamız bitti o zaman çıkacağız.
Bit bitti mi arkadaşlar?
Vardiyanı bitir diyor adam.
Bitirdik. Bitirdik. Merhaba canım Hello Kitty.
Bitir misiniz lazım?
Uy!
Aa!
Merhaba. Merhaba. Kurtarın beni. Dışarıda yakalandım Hello Kitty.
Abla dışarıda ne işin var?
Kapıdaydım. Kurtarıyor musunuz beni? Kızlar neredesiniz?
Hayır.
Merhaba canım. Dönemiyorum mu? Yakalandım bebeğim.
Dışarıda mı Hello Kitty?
Öldüm.
Hello Kitty dışarıda.
Ya abla.
Hey, Hello Kitty dışarıda.
Hello Kitty dışarıda mı? Sana soruyorum iki saattir.
Hello Kitty dışarıda.
İyi misin anne ya?
Hello Kitty dışarıda dedim. Ben dışarıda yakalandım arkadaşlar. Siz neredesiniz?
İçerideyim ben.
İçeri geliyordu zaten. Beni dışarıda gördü. Evet arkadaşlar.
Dön.
Nerede?
Gördünüz değil mi? Hello Kitty dışarıdaydı. Ben ben öldüm arkadaşlar.
Allah burada kalmış lan. Bak takılı kalmış benim burada.
Bakta mı?
Ben niye lobiye geçtim birden anlamadım. Onları bir izleseydim iyi olurdu.
Atlamayın, gelmeyin.
Ama yapacak bir şey yok.
Tamam.
Arkadaşlar yarışıyorlar. Onlar kurtuldular. Ben öldüm.
Oyun bitti zaten.
Bitti mi?
Evet, iyi sonunda bitirdim.
Evet arkadaşlar, süper bir oyunu bitirdiler arkadaşlar.
Hello Kitty de
Ama ben sadece ben öldüm, ben öldüm. Ben dışarıda yakalandım Hello Kitty'ye bu arada. Bir baktım Hello Kitty geliyor, kaçamadım. Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Demek ki Hello Kitty her zaman cici değil. Hello Kitty'lere güvenmeyin arkadaşlar. Hello Kitty'li günler. Hoşçakalın.
Hello Killer gibi.